Merhabalar, Anne Eli kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir döner yapacağız. Buzluktan çıkardığımız etimizi bir süre beklettikten sonra ince ince kesiyoruz. Pastırma ayarında olması gerekiyor. Kesebildiğimiz kadar ince yapmaya çalışıyoruz. Eğer kestiğiniz parçalar biraz büyükse onları da biraz bölebilirsiniz. Döner formunda olacak şekilde. Marine etmek için malzemelerimizi sayıyorum. Bir büyük çay bardağı sıvı yağ, bir adet soğan, üç dört diş sarımsak, iki kaşık yoğurt, iki kaşık biber salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, toz biber, karabiber, kekik ve kimyon. Bunun için soğanımızı rendelememiz gerekiyor. Suyunu kullanacağız. Kalan kısmını da yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Suyunu sıkıyoruz ve tabağımıza alıyoruz. İçine zeytinyağımızı da koyuyoruz. Diğer baharatları da karıştırıyoruz.
Sosa buladığımız etlerimizi streç filmle kapatıyoruz ve bir süre dinlenmeye bırakıyoruz. Tenceremizi ocağa alıyoruz, etlerimizi koyuyoruz. Etleri yaydırıyoruz. Eğer geniş bir şekilde tencereniz olursa tava gibi daha güzel pişecektir, daha güzel kızaracaktır. Suyunu saldıktan sonra yavaşça harmanlayarak etlerimizi alt üst ediyoruz. Etlerimizin suyunu tamamen salması ve çekmesi gerekiyor. Görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Biraz kızarmasını istiyoruz döner şeklinde olması için. Bu tarifi mutlaka denemenizi öneririm. Gerçekten dışarıda yediğiniz dönerleri aratmayacak bir tarif. Eğer tarifimi beğenir ve yaparsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olursanız desteklerinizi esirgememiş olursunuz.
İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Bizimkisi bu şekilde. Afiyet olsun.